İndim dereye taş bulamadım.
İndim dereye.
Taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Aman Melikem kavur balıkları. Aman Melikem kavur balıkları. Akşama getireceğim kabadayıları. Akşama getireceğim kabadayıları. Aman Melikem kavur balıkları. Aman Hayrola baba? Suratın Türk solu gibi bin bir parça bak. Karadeniz ve gemi ismini ise hiç yapmıyorum.
Aman tavla da emeklere yenilmiştir kız. Fenerbahçe maçı kaybedince de aynen böyle bakıyor işte.
Safiye, size kötü bir haberim var. Başımız sağ olsun.
Hayda, yoksa yine kuyrukta beklerken birileri mi öldü baba ya?
Hı hı. Ben öldüm yavrum.
Hı?
Beni kaybettik.
Allah canını almasın değil mi Zekeriya? Ayol böyle konuların şakası mı olur? Tabii maaşı aldın doğru gittin rakı içmeye değil mi kör olmayasıca? Şimdi bizle kafa buluyorsun, eğleniyorsun.
Samimi konuşuyorum Safiye. Saatlerce kuyrukta bekledikten sonra sıra bana gelince benim kayıtlara göre ölü olduğumu ve maaş veremeyeceklerini söylediler. Hah, alın işte bu da belgesi.
Ya belli işte bir yanlışlık olmuş. Daha önce de emeklilik yaşını yanlış hesaplamışlardı, hatırlasana. Demek ki bu ay hangi vatandaşımızı delirtelim konulu piyango bir kez daha bize isabet etti.
Hayır, bu kadarla kalsa yine iyi. Bir de beni sahtekarlıkla suçladılar. Ölmüş bir adamın maaşını almaya çalışmakla suçladılar. Akşam akşam karakolluk oldu.
Aman boş ver Zekeriya. Gidip de ben yaşıyorum dedin mi düzeltirler nasıl?
O biraz zor Safiye. O biraz zor. Hatırlarsan dört yüz altmış yedi milyar liralık su faturası geldiğinde de düzeltmek için tam dört yıl uğraşmıştık. Sıdıka'nın hamam işlettiğini iddia etmişlerdi.
Hı, evet. Hatta bir gazeteci hamam filmi için görüşümü almak istemişti, hatırlıyor musunuz?
Canım artık daha kolay değil mi bu işler? Hani elektro devlet mi ne diyorlar? Böyle her bir şey elektronik canım. Hani basıyorlar düğmeyi, her şey düzeliyor.
Hı, ne güzel söyledin. Ya ben o yüzden zaten ölü çıktım herhalde. Yani böyle bilgisayardan kayıtları aktarırken benim evraklarda bir karışıklık oldu mutlaka. Neyse ki öldürdüler. Bu saatten sonra beni askere çağırabilir ya da Eurovision'da Türkiye'yi temsil etmemi isteyebilirlerdi.
Aman benim kocacığım, ah benim Zekeriya'm canım. Ama ne iyi adamdın sen ha? Toprağın bol olsun.
Aa, e hadi artık sofraya ölenle ölünmeyene de olsa.
Hadi, hadi.
Hadi babacığım. Hadi.
Hmm, tamam be aman. Hadi bakalım paşam benim. Ayol bu Samim nerede kaldı? Dükkanı kapatıp gelmiş olması gerekiyordu çoktan ha? Çocuğun başına bir iş gelmiş olmasın. Kız saat kaç?
Saat yirmi bir otuz sekiz, hava sıcaklığı on dokuz derecedir. Tekrar ediyorum. Saat yirmi bir otuz sekiz, hava sıcaklığı on dokuz derece. UEFA Kupası heyecanı az sonra.
Ha. Samim geldi.
Oh.
Ha, gel geldi.
Ne güzel koku. Vay, istavrit akını var ha. <laughs> Baba yaşadın ha. Bugün emlak dünyasında hiçbir yeni gelişme olmadı babacığım. Ayrıca dükkanı bulduğum gibi bıraktım yani. E, Sıdıka, niye kimse konuşmuyor? Ne bu sessizlik ya? Lan ölü mü öldü yoksa?
Baban öldü çocuğum, baban.
Ne? Öldü mü? Ya babam öldüyse ya bu adam kim o zaman? Çöpçü mü yoksa? Seni gidi seni, yine tavlada yenildin. Onun için böyle yapıyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Yok abi gerçekten. Banka bir evrak hatası sonucu babamı öldürmüş.
Nasıl yani ya?
Senin anlayacağın Merkez Bankası babanı tedavülden kaldırmış çocuğum.
<laughs> Vay be! Halbuki öğlen sapasağlam adamdın sen baba ya. <laughs> Çişe falan gittiydin. Ama artık öldüğüne göre çiş problemin falan da kalmaz ha. <laughs>
Sen babayla ne biçim konuşuyorsun öyle eşek sıpası? He? Ne biçim konuşuyorsun lan?
Baba, baba dur baba.
Ne?
Lan! Aa, Ali!
Ne var lan?
Ali öldürdü lan babam!
Ya baba.
Ay Zekeriya. Şşt, Zekeriya.
Hmm.
Ya salonda tıkırtı var anacığım, kalk.
Ya faredir o Safiye, faredir ya.
Aa, Zekeriya fare dedim fare dedim.
Hmm.
Geçen seferde adam koca evi götürdü. Ay çekilsene üstümden. Terbiyesiz.
Safiye, ben artık ölü bir insanım, tamam mı?
Hı.
Öyle kalkıp da takırtıya tukurtuya bakamam.
Saçmalama Zekeriya. Evrak hatası olmuştur, düzeltiriz diyen sensin. Şimdi kalkmamak için bahane uyduruyorsun işte.
Şşt! Ya ölüye saygılı ol be kadın. Yat uyu hadi, yat yat.
Ama iyi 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 iyi. Tamam sen huzur içinde yat Zekeriya. Ben kendim gider bakarım. Hah.
Lan nereye gidiyorsun ya? Faredir dedik işte, gel yat şuraya.
Aa, ben ölüden korkarım Zekeriya. Onun için salonda git kendi kendime uyuyacağım. Hadi anacığım iyi geceler, renkli rüyalar.
Lan Safiye nereye gidiyorsun lan manyak karı, gelsene buraya.